Merhabalar, ben Hasan Başlı, Özel Dünya Fen ve Anadolu Lisesi Matematik Zümre Başkanıyım. Aynı zamanda matematik öğretmeniyim. Sizlerle bugün YKS sınav maratonunda matematik dersi ile ilgili birkaç hususa değinmek istiyorum. Öncelikle TYT Matematik'ten başlayalım. TYT Matematik'te biliyorsunuz 40 soru geliyor. Bu 40 sorunun 30 tanesi matematik dersinden, 10 tanesi geometri dersinden geliyor. Ve konularımız daha çok lise 9. sınıf ve 10. sınıf matematik konularıdır. Her ne kadar 9 ve 10. sınıf desek de aslında bakarsanız ilkokul 1'den 10. sınıfa kadar süre gelen bir matematik kültürü gerekir. TYT matematik soruları daha çok akıl yürütme, muhakeme etme ve düşünmeye dayalı sorulardır. Yani siz konuyu hiç bilmeden belki de soruya bakarak, akıl yürüterek soruları çözebiliyorsunuz. Ve TYT matematiğin en önemli özelliği çok az zamanda çok soruyu çözmemiz gerekebilir. Bunun için çok pratikler yapmak lazım. Soru çözmek için tabii ki soru bankalarımız var. Soru bankalarından bol bol pratik sorular çözerek ve sonra da deneme sınavları çözerek bunu pekiştirebiliriz ve netlerimizi bu şekilde arttırabiliriz. Gelelim AYT matematik sınavına. AYT matematik TYT'nin aksine tamamen konu bilgisi gerektiren bir sınavdır. Konu bilgisi derken bir konunun her türlü tanımı, formüllerini, özelliklerini ve kıyıda köşede kalmış dipnotlarını mutlaka öğrenmemiz bizim netlerimizi artırmak için çok faydalı olacağını düşünüyorum. AYT matematik, TYT matematiğin aksine konuyu bilmeden muhakeme ile, yani akıl yürüterek bir örüntü kurarak çözülecek bir sınav değildir. O yüzden arkadaşlarımızın mutlaka o konunun özelliklerini belli zaman periyotlarıyla tekrar etmesi ve unutmamak için de düzenli soru çözmesi gerekiyor. Son olarak sizlere bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Özellikle öğrencilerimizden bizlere her yıl şu şekilde sorular geliyor. İşte hocam bu sene sınav soruları çok zor olacak, matematikten çok kolay sorular çıkacak veya çok zor sorular çıkacak şeklinde öğrenciler bir endişe içerisine giriyor. Gerek sosyal medyadan gerek arkadaşlarından bu tip şeyler duyuyorlar. Bu tip şeylere öğrencilerimizin kesinlikle sınavın zorluğu ve kolaylığı ile ilgili bir duyum aldıklarında kesinlikle itibar etmemeleri gerekiyor. Bize kalırsa ÖSYM çok istisna bazı yıllar haricinde gene kolay, orta, zor dengesini yakalayacaktır. Matematik dersiyle ilgili her sene kolay sorular, her sene zor sorular. Tabii ki çoğunluğu orta düzey ve normal sorular gelmektedir. Çok zor soru veya çok kolay soru beklemeyelim. Biz çalışma tempomuza devam edelim. Hız kesmeden planlı bir şekilde çalışmamızı tamamlayalım. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.
Gençler merhabalar. Ben Uğur Zerdali. Özel Dünya Fen ve Anadolu Lisesi Sosyal Bilimler Zümre Başkanı ve ayrıca coğrafya öğretmeniyim. Sosyal bilimlerin günlük yaşam için ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Ama akademik yönden de gelişmeyi takip etmek ve öğrencileri bildirmek de biz eğitimcilere ve öğretmenlere özel görevler düşmektedir. Gençler, sosyal bilimler derslerine çalışırken, yani sınav sürecinde her birinin kendi içerisinde ayrı değişkenleri vardır. Coğrafya, tarih, din kültürü ve felsefe derslerinden oluşan bu disiplin grubunun değişkenlerinden sizlere bahsetmek istiyorum. Coğrafya derslerinde bol tekrar, harita çalışmaları ve grafik çalışmalarıyla bunları destekleyebiliriz. Ayrıca soru çözümleri de tabii ki sınav sürecinde sizlere yararlı olacaktır. Tarih derslerinde konuların biraz soyut olmasından dolayı bol tekrar ve soru çözümü yararlı olmaktadır. Din kültürü ve felsefe derslerinde ise tabii ki bu derslerin de soyut olmasından dolayı yine bol tekrar ve soru çözümlerinin faydalı olduğunu bugüne kadarki olan çalışmalarımızda görmüş olduk. Gençler, bir konu daha sizlere uyarmak istiyorum. Sosyal bilimler derslerinin öğrenciler tarafından önemsiz görülmesi veya soru sayısının az olmasından dolayı katsayı düşüklüğünü neden olacağını düşünüldüğü için burada öğrencilerimize biz öğretmenler olarak bu derslerin de önemli olduğunu, sınav açısından katsayı bakımından yüksek bir derecede önemli olduğunu belirtiyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlere başarılar diliyorum.
Türk Dili Edebiyatı Öğretmeni Fatma Kapçı ben. Aynı zamanda Özel Dünya Anadolu ve Fen Lisesi Türk Dili Edebiyatı Zümre Başkanlığı görevini sürdürmekteyim. YKS sürecinde branş bazında edebiyat ve Türkçe branşında öğrenciler ne gibi çalışmalar yapmalı, bu konuda arkadaşlarımıza bazı küçük tavsiyelerim olacak. Öncelikli olarak mutlaka bildiğiniz plan, program ve disiplin ve bunu sürdürülebilir hale dönüştürmek. TYT hazırlığında bizler okulumuzda 11. sınıfta başlıyoruz bu hazırlığa. Sayısal yöndeki öğrencilerimiz Türkçe dersleri ağırlıklı olarak devam ediyorlar. Eşit ağırlık öğrencilerimiz ise Türkçe derslerinin yanında yoğun bir edebiyat dersi de almaya başlıyorlar. YKS süreci içerisinde bildiğiniz gibi TYT basamağında Türkçe'de 40 soru var öğrencilerimizin karşısına çıkan ve bu 40 sorunun yaklaşık 30'u paragraf ve anlam sorularından oluşuyor. Yani ciddi bir yeri kapsıyor diyebilirim. Bu noktada benim öğrencilerimize tavsiyem Paragrafı hafife almamaları yönünde olacak. 11. 12. sınıfa geldiklerinde çalışmak açıkçası geç bir zaman. 9. sınıftan başlayarak düzeylerine göre paragraf kitabı alıp bu noktada paragrafı günlük bir rutin haline getirmelerini tavsiye edebilirim. Ki 11'e geldiğinde, 12'ye geldiğinde öğrenci 40 sorunun 30'unu yapabilir duruma gelmiş olsun çoktan. Bizler okulumuzda bu şekilde sürdürüyoruz ve ben de bunu tavsiye ediyorum. Bunun yanı sıra 11. sınıfta TYT konularını, yani Türkçe tarafını, dil bilgisi tarafını bitirmiş olmaları da önemli bir adım. Dil bilgisi konularını bitirdikten sonra bolca farklı kaynaktan farklı soru tarzlarını çözmeleri, yine alan denemeleri yapmaları onları bir adım öne götürecek taraflardan bir tanesi. Eşit ağırlık basamağında, yani YKS'nin AYT boyutunda edebiyat derslerini görüyor öğrencilerimiz TYT'nin yanı sıra. Bu noktada 9. 10. ve 11. sınıftan bütün konuları kapsıyor diyebilirim edebiyat tarafında. Bizler 11. sınıfta edebiyat konularının tamamının bitmesini tavsiye ediyoruz öğrencilerimize ve bunu yapmaya çalışıyoruz açıkçası. 12. sınıfta sadece aslında yaptıkları bir tekrar gibi diyebiliriz. Özellikle tavsiyem eşit ağırlık gruplarında çok fazla yazar, çok fazla şair ve eser olduğu için çocuklarda hep bir ezber ve ezberden korkma durumu var. Ezber olduğu için de bunu artık son aylara bırakma gibi bir yanlışları var diyebilirim. Bizim yapmaya çalıştığımız, öğrencilere de alıştırmaya çalıştığımız durum şu. Şairleri ve eserlerini kodlamaya başlasınlar. Kodlama yaparak öğrensinler ve de dönemlere yayarak hangi dönemin hangi yazarla ilişkisi var bunları birbiriyle bağdaştırarak bu alandaki çalışmalarını sürdürmeleri daha kalıcı hale gelmesini sağlar diyebilirim. Genel itibariyle benim nacizane tavsiyelerim bunlar. Tüm öğrencilerimize bu noktada başarılar diliyorum.
Ben Mustafa Tülek, fizik öğretmeniyim. Aynı zamanda Özel Dünya Koleji Fen ve Anadolu Lisesi'nde Fizik, Kimya, Biyoloji Zümre Başkanıyım. YKS sürecinde fizik, kimya ve biyoloji derslerinin etkisi nelerdir? Bunlara değinecek olursak, öncelikle YKS'de soru dağılımlarına baktığımızda fizik, kimya, biyoloji derslerinden TYT'de 20, AYT'de ise 40 soru gelmekte. Öğrenciler genelde konuların zor olduğunu düşünmekte. Aynı zamanda soru dağılımlarının sınavlarda az olmasından dolayı fen bilimleri derslerine çalışmayı ikinci plana bırakmaktadır. Tabii bunun sonucunda geçmiş yıllarda yapılan sınavlar incelendiğinde ortalama netlerin düşük olduğu ve bunun da standart sapmaya sebep olduğunu görmekteyiz. Biraz gayret eden, üzerine düşen öğrenciler açısından aslında bu büyük bir avantajdır. Üniversiteye geçiş yolunda fizik, kimya, biyoloji dersleri nasıl çalışılmalıdır? Bunu inceleyecek olursak ya da buna değinecek olursak, öncelikle benim düşünceme göre, yani genel bir durumu değerlendirecek olursak, Özellikle ilk öğrenilen bilginin kalıcı olarak belleğe yerleştirilmesi oldukça güç bir durumdur. Bunun önüne geçebilmesi için öğrencilerimizin planlı ve programlı olarak çalışmaları, derslerini günlük ve haftalık olarak tekrarlarını yapmaları ve soru çözmeleri, bununla birlikte çözemedikleri soruları öğretmenlerine sorarak bu eksikliklerini gidermeleri gerekmektedir. Okulumuzda öğrencilerimize birebir çalışmaları ve grup çalışmalarıyla desteklemekte ve sonuçlarını iyi bir neticeye bağlamaya çalışmaktadır. Öğrencilerimizin ayrıca bize gelen düşüncelerini değinecek olursak fizik, kimya, biyoloji derslerine hep öğrencilerimiz ön yargıyla yaklaşmakta. Bana göre bunun sebebi de şu olmakta. Öğrencilerimiz 9. sınıfa gelinceye kadar fen bilimleri çatısı altında birleşmiş olan derslerin 9. sınıfta yani lise hayatına atıldıklarında fizik, kimya, biyoloji derslerine ayrılmaları ve bununla birlikte öğrenciler gözünde korkuya sebep olmasıdır. Aslında baktığımızda orta öğretim yani ortaokul boyunca görmüş oldukları konuların daha detaylı bir şekilde işlendiğini görmekteyiz. Tabii bunu ön yargıyı yıkmak da biz öğretmenler tarafından gerçekleştirilmekte. Bunu da derslerimizi eğlenceli bir şekilde işleyerek, gerek laboratuvarda deneyler yaparak, proje etkinlikleri düzenleyerek ya da proje şenlikleri yaparak üstesinden gelmeye amaçlıyoruz. Ben bu YKS sürecinde tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum.